Evet, şimdi yoğurtlu yapacağım. Ve kabak da dahil kızartacağım. Karışık. Ve acı biber buldum. Daha doğrusu hiç yoktu. Tesadüfen herhalde rast geldi. Tadına baktım çünkü acı. Her zaman bulamıyoruz. Valla acı olmadı mı da ben sevmiyorum. Hiç tadı yok. Acısız hiçbir şeyin tadı yok. Sap gibi, saman gibi geliyor bana. Yoğurdumuzu, sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırladım. Tuzunu, sarımsağını attım. Şimdi onu karıştırayım. Bol sarımsak var içinde çünkü güzel oluyor. Tadına baktım, acı gibiydi ama bilmiyorum. Pek de acı kokmadı aslında. İnşallah. Ama kızartırken insanın burnunun dibi yanması lazım ama öyle bir acılığı çıkmadı. Bakınca da acıydı, bilmiyorum artık. Kızartınca acısı da gidiyor bunların bazılarının çünkü. İnşallah acıdır.
Olmazsa acı biber turşusu da aldım çünkü. Benim turşum acı biberim bitti. Ben kalmıyorum çünkü acı biber turşusu bilmem ne hepsini evimde eksik etmiyorum. Zaten benim kocam da bilir yani acı. Bazen ona da sipariş veririm ve ısmarlarım yani. Şu şu acı olsun, bak tadına, bakmadan alma. Acı. Acı yiyin arkadaşlar. Acı kanseri yener. Şifalıdır. Bakma ağzın yanar ama çabuktan geçer. Her zaman acı çok sevdim dediğiniz zaman kahvaltıda bile acı biber turşusu yerim. İlla bir acı olur yani. İlla turşu olur veya pul biberi olur. Şimdi der ki senin ağzın kalaylı mı? Acı sabah sabah acı yenir mi? Yerim. O da alıştı çünkü artık. İlla bana acı bulur getirir. Sağ olsun. O hizmetini yapar. Evet. Bakın acı turşumu da almışım. Hatta o acı olmaz yetmezse bunu yiyeceğim çünkü. Gerçekten kötü kötü.
Aa, şimdi geldi acısı, vallahi burnum yandı. Kızartırken olmadı da en sonunu dökünce, ocağı da kapatınca şöyle yoğurtluyoruz. Bye. Burnum yandı şimdi gerçekten. Aa, biz çalışırken iş yerine bile inanın bir kilo biberi kızartırdım. Ve saat 4 çay paydoslarında bile yerdim yani. Seviyorum, ne yapayım? Acıyı seviyorum arkadaşlar. Evet. Takipte kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Anneler gününü kutlu olsun hepinizin bayanlar.